Hayırdır inşallah. Yarımcalı. Yarımcalı. Yarımcalı.
Kimse burada olduğunu bilmesin. Kimse bilmesin.
Yarımcalı, yaranın durumu çok kötü. Kendi kendine iyileşecek gibi durmuyor. Hastaneye gitmemiz lazım.
Olmaz. Hastane olmaz hastane. Daha beklemem lazım. Olmaz.
Burada beklersen ölürsün Yarımcalı. Bu yara öldürür seni.
Öleyim o zaman hoca. Göreceğim kadar acı gördüm. Kıracağım kadar kalp kırdım. Kan orada. Ah.
Yarımcalı. Yarımcalı. Yarımcalı kendine gel, bırakma. Yarımcalı.
Kaan. Kaan. Kaan gitme. Kaan. Kaan olmaz gitme.
Kaan! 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 Tamam. Üşümezsin oğlum, üşümezsin. Ben seni ısıtırım. Isıtırım Kaan. Ben seni ısıtırım. Ölmezsin, bir şey olmaz oğlum sana.
Üşümezsin oğlum. Üşümezsin. Ben seni sararım. Ambulans. Ambulans. Kaan. Kaan gitme. Kaan. Kaan. Kaan gitme. Kaan. Kaan. Kaan gitme. Kaan. Kaan. Aç gözlerini oğlum. Ölmeyeceksin. Babam. Ben kurtaracağım seni. Babam burada.
Aleykümselam. Gidip kıyısından döndüğün yerde bir şeyler görebildin mi bari?
Kaan. Kaan'ı gördüm. Kemal'i gördüm. Kemal.
Yarımcalı, ne yapıyorsun? Ölümden döndün, dinlenmen lazım. Yat hadi.
Benim telefon etmem lazım. Leyla ile konuşmam lazım.
Telefon.
Alo?
Leyla benim.
Orhan? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Telefonun kapalı. Neredesin? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, anlatırım sonra. Kemal. Kemal nasıl?
İyi değil. İkimiz de iyi değiliz Orhan. Nasıl iyi olsun çocuk? Kalbi paramparça oldu. Çok kızgın, öfkeli. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Senin konuşman lazım. Başını belaya sokacak diye korkuyorum. Kimleri kastettiğimi biliyorsun değil mi?
Versene bir.
Kemal?
Alo. Konuşacağız.
Konuşacağız. Tamam. Konuşacağız ama şimdi değil. Ben sana haber vereceğim Kemal.
Tamam, bekleyeceğim. Bana tek bir sebep söyle.
Niçin?
Beni bırakıp gitmek için.
Sen yaşa diye seni geride bırakıyorum evlat. Sen yaşa diye. Benim yerime de.
Bak biliyorum. İki yabancıdan farksızız. Belki de bana çok kızgınsın. Ne desen haklısın da. Ama bak bir çukurun içine düştüm, debelenip duruyorum. Ne yaparsam yapayım çıkamıyorum oradan. Kendimle birlikte başkalarını da öldürüyorum. İşte bu yüzden. Senin yaşamanı istiyorum. Bak gencecik bir insan. Evladım. Benim yüzümden öldü Kemal. Benim yüzümden. İşte bu yüzden Kemal. Sen yaşa istiyorum.
Bu bir veda mı?
Feda. Evlat. Annen önce sana sonra Allah'a emanet. Sen de Allah'a emanetsin. Affet beni Kemal. Affet oğlum. Affet. Affet beni oğlum. Affet.
Baba.
Oğlum. Affet.